Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden?
Sana bunu yapanı bulacağım oğlum. Gözlerinin içine baka baka canını alacağım.
Bu ölen çocuğun babası dedikleri kadar tehlikeli mi?
Hem de çok tehlikeli.
Bana bir isim ver komiser.
Tamam, halledeceğiz.
Nasıl baba?
Kim yaptı bir an önce bulmalıyız. Yoksa ortalık fena karışır.
Serdar baba, kazayı o yapmış. Ceyhun'a o çarpmış.
Ben yarın oğlumu mezara indireceğim. Seninki hala nefes alıyor. Nasıl kapanacak bu fark? Onu da yaşayıp göreceksin.
Bırak!
Bak bak! Oğlunu da kızını da gözünün önünde öldüreceğim. İçinin yandığını göreceğim.
Dur yapma, yeter artık, yapma!
Yetmez!
Usta gelmeyin, bomba!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.